Kanala yeniden hoş geldiniz. Düşüşle ilgili bir şey söylemeyeceğim. Twitter'dan yazdım. Zaten biliyorsunuz kısa vadede endişelerim vardı. Veriler bize gösteriyordu ki tüm dünya insanının kredi kartı borçları zirvedeydi ama birikimleri dipteydi. Banka hesaplarında insanların çok az para vardı. Bu da demek oluyor ki o asıl beklediğimiz şeyi beklemek için erken olabilir. Endişelenecek şeylerimiz var. Benim için bu yaşananlar olağan. Kumar oynayanlar, başkasının şeyiyle, aklıyla piyasaya girenler, kaldıraçlı işlem yapanlar kaybettiler. Bu işin doğası budur. Kumar oynayanlar uzun vadeli yatırımcıları, o sabırlı olanları veya o savaştıkları, çünkü burası zero sum game'dir. Sıfır toplamlı oyundur. Birisi kazanıyorsa birisi kaybetmek zorundadır. Ne diyordum? Veya kumar oynayanlar o borsaları, algoritmalarla trade edenleri, yapay zeka kullanan milyonluk fonları beslerler. Kendine yatırım yapıp böylelikle kaliteli varlıkları bulup onlar da uzun vadeli sahipliğini artıranlar tarihte hep böyle olmuştur. Zenginlik sahiplikle gelir, zenginleşmişlerdir. Peki neden herkes bunu yapamıyor? Çünkü herkes şimdi olsun istiyor. İnsan beyni kısa vadeye programlı. İşte bu yüzden. Evet geldik. Adamlarla çocukların ayrıldığı yere geldik. Yok öyle bol sıfırlıymış, yok biri söylemiş, yok şu çizgiyi kırmış, bu çizgiyi kırmış. Bunları geçiyoruz şimdi. Dediğim gibi direkt adamlarla çocukların ayrıldığı yere geliyoruz. Coinlerde harika bir rapor yayınlandı. Bu rapora göre hangi projeler çok fark edilmemiş ama harika işler çıkarıyor? Hangileri ise bayağı seviliyor, bayağı üzerlerinde ilgi var ama arka planda bitik. Birçok veriyi inceleyeceğiz. Bu videoda önceki videolar gibi yatırım yaparken elinizi güçlendirecek, anlayışınızı arttıracak. Thumbnail'de gördüğünüz gibi videonun sonunda kiminiz sevinecek, kiminiz üzülecek. Ama kesin olan bir şey varsa kriptolardaki anlayışınız ve bilginiz genişleyecek. Rapora gelelim. Şimdi kripto ve blockchain araştırma şirketi Messari çok detaylı, şeffaf, uzun bir rapor yayınladı. Ve burada yaklaşık otuz tane birbirinden farklı ayrı sektörlerde kimi CoinMarketCap'te daha yüksek, kimi daha düşük olan projeler. Peki neden bunları seçti? Bon yok. Niye yok? S H I B yok. Niye yok? Çünkü belli mi olur? Bu coinlerin fanatikleri tehlikeli. Muhtemelen araştırma şirketi başını belaya sokmak istemedi yanlış bir şey söyleyip. Yoksa shitcoin olduklarından değil. Neden bunlar? Çünkü bazı projeler oldukça anonim takılıyorlar. Bir de Messari'nin belli bir politikası var, o yüzden. Gelelim, Ethereum dominansı ufacık arttı. Hem sebebi S E C'nin kriptoları duyunca çılgına dönmesi. Bitcoin ve Ethereum hariç galiba hepsi menkul kıymetler demesi. Hem de hakkını verelim, Ethereum'un oldukça iyi işler çıkarması. Ethereum dominansını sürekli yeni katman birler çıkmasına rağmen artırdı. Kanalı takip edenler bilir, ben bir süredir Ethereum'da dolar maliyet ortalaması yapıyordum ve yaptığım bir elin parmağını geçmeyecek coinlerden biri. Size deflasyonist olmasından, yani arzın azalmasından, yakımlardan, gelecek güncellemelerden, kullanımdan, üzerindeki binlerce merkeziyetsiz uygulamanın nasıl bir kullanım yarattığından bahsediyordum.
Ee, buradaki veriler de açıkçası aylardır söylediğimi söylüyor. Ethereum'da işler harika. Çok fazla üzerinde duymayacağım. İmza cümlemi söyleyeceğim. on bin dolar tüm bunlara baktığımızda kolay bir hedef ama benim aklımdaki rakam daha başka. Onu söylemiyorum. Garanti bir hedef on bin dolar. B N B sağ ol, ilgilenmiyoruz. Zaten benim bu coinleri hemen satıyorum isimli videomda B N B vardı. Zaten hiç satın almamıştım. Hatta bu, bu coinleri hemen satıyorum isimli videoya benzer bir video daha vardı. Yine o videoda bazı coinler hakkında çok olumlu şeyler söylememiştim. O videoda da B N B vardı. Neyse rapora bakalım. Rapor dediklerimi doğruluyor mu? Belki de yanıldım son bir senede. Yorum yapmıyorum. İstatistikleri okuyorum. Evet, Ethereum'dan sonra acı gelebilir ama merak etmeyin. Video ilerledikçe ağzınız tatlanacak. Bakayım söylediklerim doğru muymuş yoksa iyi işler çıkarmışlar mı? Yorum yok, seslendirmen gibi. B N B zincirinin piyasa değeri S E C'nin B N B'nin menkul kıymet olduğunu iddia etmesinden sonra yüzde yirmi beş nokta iki düştü. B N B zincir geliri ortalama işlem ücretleri çeyreksel bazda yüzde altı nokta bir azaldı. Peki kaç doğrulayıcı var? yirmi dokuz. Kuzey Kore daha merkeziyetsiz. Aa, yorum yoktu pardon. Şaka bir yana bazen Aptos gibi, Sui gibi veya diğer bahsettiklerim gibi veya şimdi söylediğim B N B gibi bu coinlerin her şeyini açık açık söylediğimde yanlış anlamayın, onlarla kişisel hiçbir sorunum yok. Sorunum para kaybetmenizde. Keşke merkeziyetsiz olsalar. Keşke blockchain felsefesine uygun çıkmış olsa. O değerlere, blockchain'in çıkış amacına bağlı kalabilseler. Ben de sürekli onlardan bahsetsem, ekosistem gelişse, blockchain için iyi olsa, insanlar el ele tutuşsa. Etraf coin pumplayan, dumplayan, sürekli her gün yeni farklı onlarca coin'den bahseden, yani öyle bir ortam oldu ki insanlar gerçeği ayırt etmekte zorlanıyor. İşte böyle bir ortamda yaptığımı yapmaya, gerçeği söylemeye devam edeceğim. Ripple açıkçası yatay seyretmiş mahkeme gelişmelerine rağmen, evet fiyatta pump oldu ama altı doldurulabilmiş mi bu verilere göre? Pek değil. Kısıtlı zamanımız var, para enerjidir. Dikkatimiz de enerjidir. Dikkatimizi daha çok fırsat olan yerlere, projelere çekmek için bazılarını atlıyorum. Onlara daha fazla vakit ayırmak istiyorum. Videoları anlatırken bir coin var. Aslında oldukça güvenli ama çok ağır ilerliyor diyordum. En fanatik yatırımcısını bile düzgün bir proje olmasına rağmen bezdirdi diyordum. O projeyi sosyal medyada ölümüne savunanlar acaba bunca süredir yanlış atamı oynadım diyorlardı. İşte bu yüzden herkes pes etmişken, en büyük fanatikleri bile kendini sorgularken şimdi bu coin'de fırsat olabilir mi diyordum. Kanal takip edenler hangi coin'de o? Videoyu durdurup altına yazın. Dediğim coin şu diye. Şimdi söyleyeceğim, doğru mu diye kontrol edin. Cardano. Cardano diyenleri tebrik ederim. Son videoda olumlu anlatmıştım. Ne dedim size? Ee, bu ekranı gösterdim.
Günde elli binden fazla işlem oluyor dedim. E ne demek? Bunların hepsinde Cardano alınması, bu işlemlerin hepsinde işlem ücreti olarak Cardano alınması, Cardano'ya talebin artması. Bu kadar da değil, GitHub'daki gelişim aktivitelerine baktığımız zaman Cardano Ethereum'dan daha aktif, hem de Ethereum'un üç katıydı. Tabi bu elbette başlı başına Cardano Ethereum'dan iyi demek değil. Ben olumlu konuşuyordum ama bunlar beni daha da şaşırttı. T V L, Total Value Locked, yani buradaki kilitli toplam değer. Açıkçası bu uygulamanın değerlerini ölçmek için iyi bir metrik. Çünkü para enerjidir. Para her zaman daha iyi yere akar. Mesela bankalar en çok para hangisinde toplanmışsa, ne kadar fazla insan varsa ve ne kadar fazla insanın parası varsa banka o kadar büyüktür ve o kadar güçlüdür. E, telefondaki en çok kullandığım bankayı sorsak bunun bir sebebi vardır. Belki iyi faiz veriyor. Belki işlem ücreti almıyor. Belki cashbackleri iyi. İşte burada da öyle. Protokollerin Total Value Locked T V L'leri ne kadar yüksek olursa aslında bu bize gösteriyor ki parayı çekebildikleri için o kadar iyidir. Çeyrekte yüzde dokuz nokta yedi ve yılın başından beri yüzde yüz doksan sekiz nokta altı artmış. iki bin yirmi üç boyunca Cardano tüm zincirlerde toplam kilitli değer sıralamasında otuz dördüncü sıradan yirmi birinci sıraya yükselmiş. Ortalama günlük D A P işlemleri çeyrekte yüzde kırk dokuz artmış. Nasıl Ethereum üzerindeki uygulamalarda gas fee olarak Ethereum alınıyorsa bu her işlemde olabilir. N F T oluşturma, N F T satın alma, para gönderme, borç verme, sigortalar. Burada da aynı şekilde her işlemde Cardano kullanılıyor demek. Bu yüzden günlük D A P işlemleri de bizim için önemli bir veri. Birinci tercihim katman bir akıllı sözleşme kripto paraları arasında Ethereum. Ama burası bize gösteriyor ki Cardano iyi bir alternatif olabilir. Uzun bir süredir burada. Dediğim gibi güven konusunda sıkıntı yok. Gelişim konusunda sıkıntı vardı. Çünkü yeni teknolojilerde hız çok önemlidir. Hafiften kafasını kaldırıyor gibi. Birinci tercihim Ethereum. En iyi akıllı sözleşme katman bir kripto parası Ethereum. Sonra Cardano iyi bir alternatif olabilir. Zaten Ethereum kurucularından biri Charles Hoskinson'ın projenin başında çok iyi bir matematikçi olduğunu biliyoruz. Ve ben Cardano'dan daha fazla Charles Hoskinson'ın röportajını takip ederim. Solana'ya geldik. Geri bir gün menkul kıymet ararken ki bayılır galiba biz de ona göre menkul kıymetiz. Solana da menkul kıymettir dedi. Bundan sonra piyasa değeri yüzde on kadar düştü. İşler yolunda gözükmüyor çünkü doğrulayıcı sayısı çok önemli. Bakın ağın merkeziyetsizliği, güvenliği demek doğrulayıcı sayısı. Ethereum'un toplam sekiz yüz bin küsür, aktif de yedi yüz bin küsür doğrulayıcısı var. Bu ne kadar sağlam, güvenli ve merkeziyetsiz olduğunu gösteriyor. Bu rakam yüzde yirmi bir düşmüş burada. Büyük bir düşüş. Belki Solana için işler çok yolunda gözükmüyor. Solana N F T'lerde bayağı iyiydi. Sonrasında problemlerle birlikte pazar payını kaybetti. Solana'da olabilecek iyi bir gelişme, akıllı telefonları var Saga. Galiba sipariş almaya başlamışlar bu çıkarsa. Bu kadar olumsuzluktan sonra harika bir haber. Web birde Web iki geldi. Şimdi Web üç oluşuyor. Bunun daha başlarındayız. Sosyal medya platformları Kullandığınız telefonlar, bilgisayarlar, her şey kapalı kaynak kodlu. Yani gizli. Sosyal medya platformları her şeyinizi biliyor. Telefonunuz sizi sizden daha iyi tanıyor. İsterlerse bu telefon geliştiricileri sizin telefonunuzun şirketi, evet yanlış duymayacaksınız, bütün verilerinizi alabilirler. Ki zaten birçoğuna aslında siz izin veriyorsunuz. Sizi manipüle ediyorlar. O direkt sayfalarca şeyi okumayıp genelde okeyliyorsunuz. Bu sosyal medya algoritmalarının nasıl çalıştığını bilmiyoruz. Konumunuz, mesajlarınız vesaire uygulamaların sizi ne kadar tanıdığını bilseniz aklınız hayaliniz durur. Bir kadın vardı, şüphelendi. Tinder uygulamasının gönderdiği bildirimlerden, çalışma şeklinden şüphelendi. Bayağıdır da Tinder kullanıcısıymış. Şirkete mail attı. Benim hakkımdaki topladığınız bütün kişisel verilerimi istiyorum. Tinder dedi gönderemeyiz. <laughs> Nasıl, bir dakika, nasıl gönderemezsiniz? Benim verilerimi topluyorsunuz ve benim verilerimi bana gönderemiyorsunuz. Sonra altı ay süren yazışmalar sonucu davalık olmalar falan, en son hukukçular dedi ki nereye gönderemiyorsunuz? Onun verisini almışsınız. Kendisi hakkında neler bildiğinizi öğrenmek istiyor. Sonra kadına Tinder yüzlerce sayfa evine postalıyor. Ne zaman uyandı, ne zaman yattı, hangi tip erkeklerden hoşlandığı, bütün fiziksel özellikleri, kendini ne zaman daha yalnız hissettiği. Kadın ne diyor biliyor musunuz? Gelen sayfalar arasında en derin sırlarım var. İşte bu kadar her şeyin kapalı kaynak kodlu olduğu, sosyal medya algoritmalarının gizli olduğu, insanlardan saklandığı, kimlerin neye göre engellendiği, erişimlerinin kısıtlandığı, telefonunuzun sizi nasıl izlediği bilinmediği bir yerde, gizliliğinizin neredeyse kalmadığı bir yerde Solana'nın açık kaynak kodlu telefonu çıkarsa inanılmaz bir gelişme olabilir. Polkadot arka planda inşa etmeye devam ediyor. Ee, çok fazla duymuyorsanız birinci sebebi shitcoin değil, shitcoinleri çok fazla duyuyorsunuz. Diğer sebebi çok fazla pazarlama yapmıyorlar. Gavin Wood ekibin başında, C E O'luğu bıraktı ama hala ekipte. Yeni şeyler geliyor. Burası bize gösteriyor ki bir sürü şey inşa ediyorlar. Polkadot katman bir veya katman iki değil. Bu yüzden görüyorum bu karşılaştırmayı çok yanlış yapıyorlar. Katman birlerle veya katman ikilerle karşılaştırıyorlar. Polkadot bir interoperability, yani birlikte çalışabilirlik. Blockchain'lerin bir sürü blockchain var ve her geçen gün çıkıyor. Bunların hepsi ayrı telden oynamasın. Hepsi birlikte çalışabilsin diye katman sıfır, katman bir veya katman iki değil. Biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Aynı yoldan yürümedik. Aynı yollardan geçmedik. Bu yüzden karıştırmayın. Polkadot yatırımcısıysanız büyük bir risk beklemeyin ama e, bunun karşılığında büyük bir getiri de beklemeyin. Tabii büyük bir getiri beklemeyin dediğim burada kaç x var? Geleneksel varlıklarla karşılaştırıldığı zaman elbette devasa bir oran var. Sadece küçük altcoin'lerden bahsediyorum. Polygon bakın piyasa değeri yüzde kırk bir düşmüş. Videolarda ne diyordum?
yetmiş seksen sentlerde aldık. Biraz kar ettikten sonra ve Polygon'da problemler olduğunu gördükten sonra satmak zorunda kaldım. Bundan da videoda bahsettim. Ama birçok kişi coin'le hali hazırda evlenmiş olduğu için inat edip tuttular. Para kaybettiler. Ama dinleyen, benimle aynı anda hareket eden birçok kişi iyi para kazandı. Aynı şekilde birçok kişi de parasını kurtardı. İyi gidiyordu, yetmiş seksen sentlerden sonra toplamaya başladık. Kötü gitmeye başladığını gördüğümüzde sattık. Çünkü hayır kurumu değiliz. Para kazandık. İnsanlar o zaman dediler, e hani iyiydi. Projeyi ben yönetmiyorum ki. İyi gitmesi benim elimde değil. Size gördüğüm verileri söyledim. E ondan sonra bayağı çakıldı. Siz ne kadar dediğim gibi bu verilerden falan bahsetseniz de, teknolojisini, altyapısını sebepleriyle anlatsanız da bir kesim var. Bu videonun başına bahsettiğim kumarbaz kesim. Her şeyi anlatmana rağmen sonra yine gider. E şurayı kırdı, on x gider diyenleri dinler. Neyse, onları kızmayın. Onları kızsanız nereden kazanacaksınız? Bunlar olmazsa nasıl kazanacaksınız? Bu söylediklerim Polygon kötü demek değil. Problemler vardı, sonra düştü. E, bu fiyatlardan düşünülebilir. Çünkü istatistiklere baktığımız zaman tekrardan kafasını kaldırmaya başladı. Yoksa Polygon'da bir sorun yok. Filecoin enflasyonu çok yüksek, yüzde yetmiş filandı. Proje iyi olabilir ama sadece paranızın değerini korumanız için bile yüzde yetmiş enflasyon kadar talep artışı olması gerekiyor. Yoksa değer kaybeder doğası gereği. Veriler iyi. Ama burada aa çok güzel merkeziyetsiz depolama insanlığı ileri götürüyor. Ben de bu ayki yardımımı buraya yapayım derseniz mantıklı olabilecek bir proje. Ama ben hayır kurumu değilim, tekrar ediyorum. Proje iyi ama kendinize hayır kurumu olup olmadığınızı sorun. Bu demek değil ki volatilite olmaz. Ani pumplar gelebilir. Yarın bir bakmışsınız yüzde on, yüzde on beş yükselmiş. Ama ben trader değilim, yatırımcıyım. Bunları zamanlamakla uğraşmam. Uzun vadede zenginliğin değer üretimiyle geldiğini biliyorum. Roma bir günde kurulmadı. Hiçbir zengin, hiçbir şirket bir günde inşa edilmedi. Forbes'ta traderlar yok, yatırımcılar var, girişimciler var. Traderlar varsa da başkasının paralarını toplayarak onlar üzerinden para kazanan fonlar. Oo, Graph Token. Aslında bayağıdır araştırıyordum, bugüne kısmet oldu. Projenin amacı, Graph'ın amacı veri tabanlarını, sunucuları ve hatta günümüzde çok popüler olan A P I'ları ortadan kaldırmak. Yani bunları bir yere toplamak. Blockchain'leri indeksleyerek, bir sürü farklı blockchain var. Buradaki bilgilerin hepsini indeksleyerek hepsini bir yerde buluşturmak. Ve bu şekilde herkesin aslında verilere kolay bir şekilde ulaşması. Aslında buna detaylı bir video yapacağım gibi gözüküyor veya bir videoda uzun uzun bahsedeceğim. Çünkü bu alanda tek benim görmediğim başka bir iki tane daha rakip proje varsa da aralarında bayağı fark var. Graph'ta muazzam bir çeyrek geçmemiş gibi gözükse de eşsiz bir proje. Bakın aklım şeyde kaldı, anlamayanlar varsa. Google nasıl Yüz binlerce farklı web sitesini hepsini indeksleyip bize hepsini bir yerde buluşturuyorsa inanılmaz kolaylık. Bunu da blockchain'in Google'ı gibi düşünebilirsiniz. Bu daha iyi bir örnek oldu. Muhtemelen uzun video yapacağım gibi duruyor. Çünkü portföyüme eklemeyi düşünüyorum. Evet, piyasa değeri az değil. Çünkü hemen potansiyelli, eşsiz bir proje olması fark edildi. Ama buna rağmen bayağı gidecek yolu olabilir. Aslında burada daha fazla da coin var. Ama bu şekilde bunların hepsini konuşarak anlatırsam, hepsinin bu kadar derinliğine inersek video saatler alabilir. Aave, Synthetix falan bunların hepsi hakkında konuşmak lazım. Daha adını duymadığınız kriptolar da kaldı. Onların hepsini Twitter'da bir thread haline getirip tek tek coinleri paylaşacağım. Hatta siz bu videoyu izlerken, şu an videonun sonundayız. Twitter'a girdiğinizde bu gönderiyi göreceksiniz. Paylaşmış olacağım. Kalan dikkat çeken coinlerdeki verileri Twitter'da thread halinde paylaşacağım. Yoksa bu video bir saatlik olur. Twitter'da gördüğünüz coinler hakkındaki veriler ve açıklama az gelirse daha fazla isterseniz gönderinin altına bu coin'den daha fazla bahseder misin diye söyleyin. Videolarda sizinle daha derinlemesine paylaşırım. Değer yaratmaya devam. Eğitime devam. Size bir soru sorsam burada en çok para kazananlar, kriptolarda en iyi işler çıkaranlar, en zenginler, kendilerine en çok yatırım yapan, kendilerini en çok eğitenler midir? Yoksa vakit kaybı, kısa vadeli düşünen, kısa süreli heyecanların peşinde koşanlar mı? Cevap belli. Buna göre davranmaya devam edelim. Görüşmek üzere.